Siz onun gerçek yüzünü bana sorun. O aslında basit bir kadın değil. O yüksek sınıf bir sosyete artı. Bundan fazlası değil. Diğerlerine olduğu gibi beni de defalarca yemeğe davet etti. Elit kesimden insanlara tuzak kuruyor. Onlarla samimi oluyor ve arkadaş gibi davranıyor.
Kunal, bu adam da kim ha? Sabahtan beri ne konuşuyor böyle?
Elimden bir kaza çıkmadan defol git buradan hadi.
Bay Kunal, bana inanmıyorsanız ona sorun. Gelmiş mi gelmemiş mi? Oda numarası iki bin iki yüz sekiz. Saat sekizdi. Süslenmişti. Ev hanımı kılığında gel. Sorun bakalım. Gelmiş mi gelmemiş